Merhabalar, bugün on bir Temmuz Salı, ben Gökçe Çalışan, uzmancoin ekranlarında beraberiz. Yarın gelecek olan A B D enflasyon verisi, TÜFE verisi var ve piyasalar buna odaklanmış durumda. Ama bunun öncesine baktığınızda hafif bir toparlanma da söz konusu oldu. Bitcoin'de önceden otuz bin dolarların üzerinde tutunmakta zorlanırken şu anda otuz bin doların altına düşmeyen bir fiyatlama yaşıyoruz ve yarınki veri de önümüzü görmemiz için önemli olacak. Ama bundan daha uzun vadeye baktığınızda iki bin yirmi dört yılı genel olarak parlak bir yıl olarak görünüyor. Çünkü Bitcoin'de bir halving gerçekleşecek ve eski halvinglere baktığınızda benzeri bir performans gösterirse eğer Bitcoin çok ciddi fiyat seviyelerine bizi taşıyabilir. Ancak bunun öncesinde kriptoda her an her şey değişebiliyor. Herhangi bir beklenmedik bir olayda fiyatın hızlıca düştüğünü görebiliyoruz. E, bu yüzden de bu bunu aklımızda tutarak makroekonomik taraftaki gelişmelerle yoğurarak bunu bir yorumlamak istiyorum bugün için. Evet, öncelikle Almanya'dan bir köklü bir bankanın analizine gelecek olursak, e, Berenberg Capital Markets, dört yüz otuz yıllık bir geçmişi olan bu bankanın kripto ile ilgili yorumu dört ay içerisinde bir rallinin başlayabileceği yönünde. Bu da şu anda Temmuz ayındayız, Ekim, Kasım ayları gibi bir rallinin başlayabileceğini söylüyor ki eski halvinglere baktığınızda zaten bu zamanlar yükselmenin artık kendisini daha net gösterdiği zamanlar. Ve detayına bakacak olursak aslında MicroStrategy'nin hisse senediyle ilgili bir yorumda bulunmuşlar ve Bitcoin fiyatıyla oldukça yüksek bir korelasyonu var sıfır nokta dokuzla beraber ve MicroStrategy için de güzel bir performans beklediğini söylemişler. Eğer üç halving'te gidilen yol burada da karşımıza çıkarsa yarılanma öncesi görülen rally önümüzdeki dört ay içerisinde başlayabilir ve eğer halving sonrasında da bir rally olacaksa ve eskileri kadar uzun sürecekse iki bin yirmi beşin Ekim ayına kadar sürmesini bekliyoruz şeklinde bir yorumu var. Yani yaklaşık olarak iki bin yirmi üç Ekim'den iki bin yirmi beş Ekim'e kadar iki yıllık bir süre biçmişler bu rally için. Son dönemde halving daha çok konuşuluyor. Nisan ayında gerçekleşecek yaklaşık olarak iki bin yirmi dörtte ve burada da görebiliyorsunuz halving kelimesiyle ilgili Google Trends'teki aramalarda oldukça yükselmiş durumda son dönemde. Yarınki enflasyon verisi Türkiye saatiyle on beş otuzda açıklanacak. Zaten Perşembe günü de işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var A B D tarafında. Zaten A B D enflasyonu ve A B D istihdamı piyasalara en çok yön veren iki tane veri oldu son dönemlerde.
Diğer bir taraftan evet, A B D ve Avrupa yüksek enflasyonla boğuşuyor ama Çin'den de daha farklı veriler alıyoruz ve bu veriler bizim için kritik. Çünkü Çin'de enflasyon değil deflasyon korkusu var. Yani burada ters yönde bir fiyatlama olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ürünlere talebin az olmasından kaynaklı olarak fiyatların düşmeye meyilli olduğunu görebiliyoruz. Burada farklı ülkelerin enflasyon karşılaştırmalarını görebilirsiniz. Çin'de burada görebileceğiniz üzere sıfırda görünüyor ve diğer taraftan Birleşik Krallık'ta, Avrupa bölgesinde ve A B D'deki enflasyon oranları hala hedeflerin oldukça üzerinde. Ve Çin en son böyle bir durum yaşadığında iki bin dokuz yılında yine deflasyon korkusu varken beş yüz milyar dolarlık bir likidite çıkışı yapmıştı ki insanlar daha çok, e, para harcasınlar ve ekonomi canlansın diye ve bu da benzeri bir süreci bizlere getirebilir gö-, gibi görünüyor ki Çin'in üfe verisi, e, dün açıklanan üfe verisi kriptoları da etkileyen likidite sıkılaşma döngüsünün bittiğini gösterdi deniyor. Yani Çin'de başlayan bu deflasyonist etkinin dünyaya yayılması da söz konusu olabilir. Bunun da bize aslında gösterdiği şey dünya genelinde faiz artışlarında artık yavaş yavaş sona geldiğimiz ve yavaş yavaş bu sıkılaşmanın bitip de tekrar parasal genişlemenin gelmesinin gerektiği günlere yaklaştığımızı bize gösteriyor. Evet, çok teşekkürler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.